Merhabalar, ben Cansu Gürdil. Gayrimenkul yatırım uzmanıyım. Bugün sizlerle güncel durumda gündemimizde olan kira artışlarıyla ilgili konuşmak istiyorum. Normalde kira artışları tefe tüfe oranlarında artış yapılırken bugün açıklanan bir kanuna göre kira artışlarının maksimum %25 oranında artabileceği konusunda bir açıklama geldi. Bu ne demek? Bunu anlatacağım bugün size. Şimdi diyelim ki sizin şu anda güncel oturduğunuz evin kirası 5000 lira. Eskiden tefe tüfe oranında artış yapılırken 5000 lira olan kiranız bu ay Haziran ayında 39,33 olan tefe tüfe oranına göre 6966, yani ortalama 7000 liraya yakın bir rakam olacaktı. Ancak bu yeni çıkan kanunla birlikte 5000 lira olan kiranız şu anda 6250 TL olacak. 6250 TL maksimum rakamı. Tabii ki de ev sahibinizin inisiyatifi konusunda bir değişiklik olursa daha düşük de verebilir. Ama maksimum 6250 lira verebilir. Şu anda da biraz teknik aksaklıklar yaşıyorum. Kedimiz biraz miyavladı, kusuruma bakmayın. Neyse, ben anlatmaya devam edeceğim. Çünkü doğal olmasını istiyorum. Şimdi normalde şu an oturduğunuz evde 5000 lira kirada oturuyorsunuz. Şu anda kiracılar için konuşuyorum. 5000 lira oturduğunuz bir evin 6250 lira kirası olması, evet 5000 liradan bir anda 6250'ye çıkmak büyük bir rakam gibi gelebilir. Ancak buradaki durum şu. Yan daireniz şu an kiralanıyorsa muhtemelen minimum 8, 9, 10 bin bandında yeni bir kiracıya kiraya veriliyordur. O yüzden şu anda 6250'ye çok itiraz etmemeniz daha mantıklıdır. Neden diyeceksiniz? Şu anda eğer kendi bulunduğunuz evden çıkarsanız 6250'ye aynı standartlarda bir ev bulmanız çok zor. Bu yüzden mümkün mertebe kira artışlarını mal sahibinizin tutumunu da göz önünde bulundurarak artışların aslında günümüz piyasasına göre normal olduğunu, %25'e çekilmesiyle bir tık daha normale döndüğünü söyleyebilirim. Ev sahipleri açısından da durum şöyle. Eğer ev sahibi 5000 lira kira aldığı bir yerden 6250 lira alacağı için memnun kalmazsa, yan dairesinin 8000 lira ya da 9000 liraya kira verildiğini düşünürse, yeni bulacı bu kiracıya da bu yüzden çıkmasını veya işte artık devam etmek istemiyorum, kendi oğlum Almanya'dan gelecek, işte kızım evleniyor, halamın kızının evi yok gibi gibi bahanelerle evden çıkarmasından ziyade Önce şunu düşünmesini doğru buluyorum. Yan dairede 8.000 liraya tutan kiracı acaba kirayı ödeyebilecek mi? Ya da şu anki kiracınızla olan samimiyeti aynı şekilde yeni kiracıyla yakalayabilecek misiniz? Samimiyet anlamında da şu, yani ayın 9'uysa kira kontratının günü 9'unda evet yatırıyor. Diğeri 13'ünde yatıracak, bir canınız sıkılacak sizin de ödemeleriniz olduğu için vesaire vesaire gibi konuları iyi düşünmek gerekiyor. Bunun yanında tabii ki de hukuksal durumlar da var. Çoğu mal sahibi son süreçlerde kiraları düşük kaldığı için dairelerini satma yönünde hareket ediyor. Benim portföylerimin genelde %80'i ya boş daireler ya da dairede mülkiyet sahipleri oturuyor. Ama kiracı oturduğunda da eğer ki yatırım için alınıyorsa mantıklı bir durum oluyor. Yani yeni kiralayacak kişi öyle devam ediyor. Ama yatırım için almıyorsa, gerçekten ihtiyacı varsa, oturacaksa o kiracı mağdur oluyor gibi gibi durumlar da oluyor. Buradaki durum şu, eğer ki mal sahibi kiracısından memnunsa, kirasını gayet düzenli ödüyorsa devam etmesi çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü yeni gelen kiracının ödeme durumunun belli olmadığı gibi komşulara, hani çevreye nasıl bir zarar verip vermeyeceği de net değildir. Aynı zamanda hukuksal olarak da çok kiracıyı hani mağdur görmediği için yasalar, pardon, mağdur gördüğü için yasalar bu bir sorun teşkil edebilir. Yani şu anki güncel kira artışlarına göre piyasa değerleri, hani marketlerdeki artışlar da göz önünde bulundurulduğunda insanlar fazla gelebilir kiracılara göre. Ev sahiplerine göre de az gelebilir. Ancak hakkaniyetli bir artış ve kazanç olması açısından şu andaki yasaya göre hareket etme durumumuz olacak. Bu durum bizi nasıl etkiler? Şu anda hiç kestiremiyorum çünkü genel olarak bazı yasalar çıktığında ilanlarda fiyatlar yükselmeler olabiliyor. Şu anda da güncel durumda böyle bir şey olması bekleniyor. Çünkü hani 6.000 liradan kiraya verip sonrasında %25 artırabileceğini düşündüğü için ev sahipleri bu konuda bir tık daha yüksek fiyata vereyim gibi düşünebilir. Durum bu. Yani özetle eskiden tefe tüfeğe göre yapılan artış ki Haziran ayında en son 39.33'tü, %39.33'tü. Şu anki %25'lik duruma göre bakıldığında kiracılar için karlı bir durum. Ev sahipleri için belki üzücü olabilir çünkü onlar da bazen bazı ev sahipleri tek bir kira geliriyle de geçinebiliyor ya da kendi kirasını alıyor başka yere veriyor gibi durumlar da olduğu için bir tık onları üzecek bir haber olabilir. Ama genel olarak bunlara uymakta fayda olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz videomu.
Tekrar diğer konularda bilgi vermek üzere. Görüşürüz, iyi akşamlar, hoşça kalın.